Andırınlılar beşinci Geleneksel Bahar ve Yöresel Oyunlar Kültür Şenliği coşkuyla gerçekleştirildi. Kahramanmaraş Andırınlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen Dulkadiroğlu Belediyesi ile Kahramanmaraş Tarih Kültür Turizm ve Spor Platformu tarafından desteklenen beşinci Geleneksel Bahar ve Yöresel Oyunlar Kültür Şenliği Kapıçam Mesire Alanı'nda gerçekleştirildi. Kahramanmaraş'ta yaşayan Andırınlıların yoğun katılım gösterdiği şenlikte yöresel oyunlar oynandı.
Derneğimizin kurulduğu günden bu yana hemşerilerimizi bir araya getirmeyi, kültürümüzü yaşatmayı, dayanışma ve kardeşlik ruhunu güçlendirmeyi kendine görev edinmiştir. Bugün burada düzenlediğimiz bu şenlik sadece eğlence değil, aynı zamanda kültürümüzü, geleneklerimizi, türkülerimizi, yöresel lezzetlerimizi ve en önemlisi birlik ve beraberliğimizi yaşatma çabamızın bir göstergesidir. Bu şenlik vesilesiyle gençlerimizin kendi değerlerini tanıması, büyüklerimizin ise hatıralarının tazelenmesini istiyoruz.
Kıymetli misafirler, biliyorsunuz biz Andırınlılar Derneği olarak senede iki kez şölen yapıyoruz. Birinci şölenimiz Tirşik Şöleni, gelecek sene on altıncısını yapacağız. on altıncı geleneksel Tirşik Şöleni. İkincisi de beşinci geleneksel yöresel oyunlar kültür şenliği. Biliyorsunuz bu kapsamlı şölenlerde bir şölen ağalığı vardır. Bu ağalığın da iki tane temel kriteri vardır. Bir, ağalık istenilmez, talep edilmez. Ağalık ilgili kurum ve kuruluş tarafından verilir. İkincisi de ağalık vermekle olur. Şimdi on altıncı geleneksel Tirşik Şölenimizin ağası Sayın Milletvekilimiz Mehmet Şahin Bey'dir, Profesör Doktor. altıncı yöresel oyunlar Mehmet Başkanım Sayın Akpınar. Bu şölenimiz gelecek sene yapılan şölenler. Gelecek sene yapacağımız yöresel oyunlar kültür şenliğinin ağası da Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Akpınar Bey'dir. Ağalık kaftanını giymek üzere Sayın Başkanımı kürsüye alıyorum.
Özellikle Kahramanmaraş Tarih ve Kültür Platformu olarak tarihimizi yaşatmak uğruna, kültürümüzü yaşatmak uğruna, sporu Eğlenceyi, ozanlarımızın kattıkları değeri yaşatmak uğruna adım atan Andırınlılar Derneği'ne ve platformumuza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerde de Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu Belediyesi olarak her zaman sivil toplum kuruluşlarımızın yanında olacağımızı tekrar ifade ediyorum. Deprem sonrasında şehrin ayağa kalkması için adım atan, program yapan, proje ortaya koyan bütün sivil toplum kuruluşlarımızla beraber çalışmak bizim için bir vazifedir.
Buradaki birlik, beraberlik ve kardeşliğimiz her zaman daim olsun. İnşallah seneye de daha ilerleyen zamanlarda da tüm Maraş'taki Andırınlıları biz Andırın'da ağırlamak istiyoruz. Eğer başkanlarım uygun görürse bu programı bir günde Andırın'da yapalım inşallah.
Deprem sonrası en önemli noktalarımızdan biri de bir araya gelmek. Çünkü acılarımızı bir araya gelerekten azaltacağız. Bu tür şenlikler ve bu tür bir araya gelmeler de bizim için önemli. Ve bu arada da ilçemizin kültürünü, tarihini gündeme getiriyoruz. Andırın'da sadece tirşikle değil, işte az önce başkanla konuştum, belediye başkanımızla andız üzerine bir takım e, gıdalarda e, yapılıyor. Çok önemli şeyler bunlar. Andırın biliyorsunuz bölgenin en önemli turizm merkezi olmaya aday bir ilçemiz. İnşallah bunun üzerine de kafa yorulur.
Uzun süredir Andırın konusunda, sadece Andırın değil Maraş konusunda da hassas ama Andırın konusunda daha fazla hassasiyet gösteren Ahmet Koltek'e bir alkış istiyorum. Ahmet Koltek. Tabii Andırınlar Derneği Başkanımız Adem Kundakçı Bey, ona da bir alkış alalım. Allah razı olsun. Ve yönetim kurulu üyelerine de bir teşekkür ediyorum buradan. Sadece Andırınlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Milletvekili olduğum için hizmet için koşturmuyorum. Andırınlı olduğum için sizin gibi düşünüyorum, sizin gibi düş görüyorum. Siz ne düşünüyorsanız, neye ihtiyaç duyuyorsanız aynı şeylere ihtiyaç duyduğum için bugüne kadar özellikle ilçemizin temel bazı konuları vardı. Onlara hızla eğildik. Bunu söylemeye bile gerek yok. Siz zaten sonuç alındığını görüyorsunuz. Hem Andırın'daki hemşerilerimiz var hem de Kahramanmaraş'taki Andırın var burada. Tabii Andırınlıların şöyle bir özelliği vardır. Memleketlerini fazla severler. Fırsat buldukça oraya giderler. Artık bundan sonra Karasu üzerinden gidebilirsiniz. Onun müjdesini verebilirim size. Biliyorsunuz yolumuz yaklaşık yaklaşık yirmi kilometre kısaldı. Dün kontrol ettim. Kar basana kadar gelip tekrar Andırın'a döndüm. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e de bir teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorsunuz orası grup yolu, yolu olarak geçiyor. Zemin çalışmasını, yani asfalt basılmaya hazır hale gelecek kadar yapılan çalışmayı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz yaptı. Fırat Gölgel yaptı. Ona da bir teşekkür. Ona da bir alkış istiyorum.
Tabii asfalt kısmını karayollarını hallettirdik, şükürler olsun. Normalde onların işi değildi. Yani otuz kilometrelik yol, hiç hesapta olmayan bir yol. İlk defa o yolun bana dedi ki milletvekili olduğumda Ahmet Kolutek, büyük reis dedi. Öyle hitap ediyor bana telefonda. Onu da ifşa edeyim. Ya bu Karasu'ya bir bak dedi. Karasu'da ne var ne yok diye. Hiç kimseye söylemeden arabama bindim. O yoldan bir gittim geldim. Kilometresini ölçtüm. Ya yapılır mı? Yapılır. En sıkıntılı dönemimizde şu anda on numara beş yıldız bir yol yapılıyor, onu söyleyeyim. beş kilometremiz kalmış. Asfalt atıldı. Gökgede'ye kadar, Karbasan'dan Gökgede'ye kadar asfaltınız atıldı. Şimdi onun oturmasını bekliyoruz. Geri kalan kısmını aynı genişlikte, aynı konforda olacak, konforda olacak. Takip edeceğim. Kadirli ile bir sıkıntımız kalmadı, oraya bağladık. Göksu'nda iki küçük noktamız kaldı, onu da bitireceğim. Gözüm arkada kalmayacak. Ve mutlu olduğunuzu, desteğinizin olduğunu biliyorum. Elimi üzerinizden çekmeyeceğim. Sizin desteğinizle arkamda olduğunu biliyorum. Allah sizi yanımızdan eksik etmesin efendim. Var olasınız. Diğer ilçeler biraz kıskanmasın. Tabii onlara da çalışıyoruz. Andırın marka ilçe olacak, haberiniz olsun. Başka insanlarla, misafirlerle, başka ilçeden gelen dostlarımızla karşılaştığınızda hafta sonu ne yapalım dediklerinde hadi şu arabaya binelim, bir Andırın'a uğrayıp gelelim diyecekler, haberiniz olsun. Bu, bunun için az bir zamanımız var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Var olun. Bak. Bak, dibine yapacaksın.
Güzel, fena değil. Bak şu an sayıdaki top bu. Çok iyi. Şu topu vurun. Şimdi